Herkese merhaba arkadaşlar. 3 kuruşun bomba kadrosu ile ilgili vereceğimiz yeni bilgilerin videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerden ufak bir ricam var. Bilgileri geçmeden önce video like atıp kanala abone olmayı ve 3 kuruşta arkadaşlar kimlerin dahil olmasını, 3 kuruşta kimleri görmek istiyorsanız onları da yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Hadi hemen bilgilere geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 3 kuruşa ilk dahil olan kişi Uraz Kaygılaroğlu'ydu. Kartal rolünü canlandırıyordu. Daha sonradan arkadaşlar kadın partner olarak Dilan Çiçek Deniz ile arkadaşlar anlaşma sağlandı. Daha sonradan ise arkadaşlar Efe Amir rolü için biliyorsunuz ki geçen hafta Ay Yapım Uyanış Büyük Selçuklu'da oyunculuğunu çok güzel bir şekilde gösteren Ekin Koç ile arkadaşlar anlaşma yapıldı. Efe Amir o canlandıracak. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi arkadaşlar Çukur'un bazı gençleriyle anlaşma yapıldı. Çukur'un Aliço'su yani Rıza Kocaoğlu ile arkadaşlar anlaşma yapılmıştı. Dünkü attığım videoda spoiler videosunda da söylemiştim. İçeride Mini yani Seyithan Özdemir ile de arkadaşlar anlaşma yapıldı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Çukur'un Celos'unu Kubilay Aka yani arkadaşlar Çukur'dan çıkmıştı. Cam Tavanlar diye bir dizide Bensu Soral ile arkadaşlar partner olmuşlardı, başrol olmuşlardı. Fakat arkadaşlar o dizide reyting kurbanı olduğu için 8. bölümden final yaptı. Erken final yapmıştı. Bunu gören Ay Yapım ekibi ise arkadaşlar Kubilay Aka ile anlaşma sağladı arkadaşlar. Bunu geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar 3 ana başrol erkek olacak ve bu 3 ana başrol erkek için de 3 tane kadın partner lazımdı. Dediğim gibi ilk anlaşılan kişi arkadaşlar Dilan Çiçek Deniz'di. Dünkü attığım spoiler videosunda da açıkladım. İkincisi ise arkadaşlar Çukur'un nimet nimeti İrem Sak oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle İrem Sak ile anlaşacaklar. Anlaşmış bile şu an olabilirler arkadaşlar. Ben bunu anlaşılar gözüyle bakıyorum çünkü İrem Sak'ın arkadaşlar çok ufak bir projesi var. Hatta proje bile sayılmaz. Çok ufak bir projesi var. O buna engel olmayacaktır ve büyük ihtimalle de arkadaşlar İrem Sak kesin 3 kuruşla oynayacaktır. Ve de arkadaşlar İrem Sak'ı Kartal rolüyle yani Kartal rolünü canlandıracak kişi Uraz Kaygılaroğlu ile arkadaşlar partner olması bekleniyor. Dilan Çiçek Deniz'in ise arkadaşlar Efe Amir ile yani Ekin Koç ile arkadaşlar partner olması bekleniyor. Fakat biliyorsunuz ki Dilan Çiçek Deniz ile Aras Bulut İynemli Çukur'da çok güzel bir uyum yakalamışlardı arkadaşlar. Bunu Ay Yapım biliyordu. Bunun için arkadaşlar belki 3 kuruşta da Dilan Çiçek Deniz ile Aras Bulut İynemli tekrardan partner olabilir. Aras Bulut İynemli demişken de arkadaşlar sosyal medyada hala Aras Bulut İynemli gündemde. Sosyal medyada arkadaşlar bazı asılsız haberleri de netleştirmek istiyorum. Arkadaşlar Damla Sönmez konusu hala sosyal medyanın dilinde, geçen videoda söylemiştim. Dediğim gibi arkadaşlar Damla Sönmez kesin bir şekilde Aziz dizisiyle anlaştı arkadaşlar ve büyük ihtimalle de Murat Yıldırım'ın Aziz dizisindeki ilk kadın partneri oldu. Maalesef ki Damla Sönmez yok. Ben de arkadaşlar bu haberi duyunca çok üzülmüştüm. Size yalan söylemeyeceğim. Ben Çukur'u izlerken arkadaşlar efyamcıydım. Tekrardan Damla Sönmez ile arkadaşlar Aras Bulut İynemli'nin 3 kuruşta oynamasını istiyorum. Fakat öyle olmadı maalesef. Ama olsun, sağlık olsun. Damla Sönmez olmadı ama başka oyuncular da gelebilir arkadaşlar. Başka oyuncular ile de arkadaşlar hala görüşmeler sürüyor.
Biliyorsunuz ki Çukur'un aksiyon sahnelerini yöneten ve Çukur'un Deli Kemal'i Uğur Yıldıran da arkadaşlar 3 kuruşta olacak. 3 kuruşta arkadaşlar aksiyon sahnelerini Uğur Yıldıran yönetecek ve de arkadaşlar 3 kuruşta güzel bir karakteri, iyi bir karakteri canlandıracak büyük ihtimalle, öyle iddialar var. Büyük ihtimalle de Uğur Yıldıran arkadaşlar güzel bir karakteri, iyi bir karakteri canlandıracaktır. Son habere de geliyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar son anlaşma yapılan kişi ise Çukur'un Mekesi yani Aytaç Uşun arkadaşlar. Aytaç Uşun'la da anlaşma yapıldı. Biliyorsunuz ki Çukur'da Meke karakteriyle birçoğumuzun gönlüne taht kurmuştu arkadaşlar. Ve Aytaç Uşun 3 kuruşta oynayacak arkadaşlar. Bu da çok güzel bir haber. Haftaya arkadaşlar Al Yapım'ın 3 kuruş ekibini hazırlaması gerekiyor. Saydığım isimlere de bakacak olursanız arkadaşlar neredeyse %90'ı kadronun tamamlandı arkadaşlar. Daha inşallah Aras Bulut İynemli gelecek ve bir kadın partnerin daha gelmesi bekleniyor. Şu an arkadaşlar birçok kadın partnerle anlaşma yapılıyor diye sosyal medyada birçok haberler var. Şu an öyle bir şey yok arkadaşlar. Üçüncü kişi kim olacak şu an öyle bir şey yok. Ama üçüncü kişi de büyük ihtimalle olacaktır diyorum ve videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorumlarda dediğim gibi videonun başında dediğim gibi 3 kuruşa kimlerin dahil olmasını istiyorsanız onları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar 3 aydır abone olamıyorduk fakat son zamanlarda çok şükür abone oluyoruz arkadaşlar. Artık kanalımızı, ailemizi 1000 abone yapalım ve YouTube camiasında analiz kanalları arasına girelim ve sesimizi duyuralım arkadaşlar. Bunu istiyorum. Bir sonraki bomba videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hafta 2 video cidden bomba olacak. 1-2 bomba isim açıklayacağım arkadaşlar. Şu an görüşme aşamasında ama hafta 2 bomba cidden çok güzel olacak. Bunun için de abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hafta 2 videoda görüşmek üzere.